Özlemiştim. İyi ki getirdiniz. Arada gelse ya olmaz mı?
Kutlayalım çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan.
Evet başkanım, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Belediye olarak bir dizi etkinlik düzenledik. Etkinlik hakkında bilgi verir misiniz ve çocuklara mesajınız ne olur?
Bugün hem yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem de Ramazan Bayramı. İki bayramı birlikte kutluyoruz. Bugün çocuklar için Anıt Park'ta etkinlikler düzenledik. Ben yaklaşık bir saattir çocuklarla beraberim. Son derece mutlular. Her biri ayrı ayrı teşekkür etti. Ve bugün çocukların daha fazla gezmesi, dolaşması, anneleriyle beraber dolaşmaları için otobüslerimizi ücretsiz hale getirdik. Bugün Düzce'de Düzce Ulaşım A Ş'ye bağlı e, otobüsler ücretsiz. Güzel bir gün. E, baharın e, müjdecisi bir aydayız, Nisan ayındayız. Ağaçlar yeşilleniyor ve Meydanlar şehri Düzce'nin e, Anıt Park Meydanı'nda, Millet Bahçesi yanında güzel bir gün geçiriyoruz. Ben bütün milletimizin ve Düzceli hemşehrilerimizin e, çocuk bayramını tebrik ediyorum. Çocuklarımıza da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Zeynep, küçük oldu. Çok teşekkür ederim.
Çektin mi?
Çektim.
Tabii tabii.